Ne haber işte? Harika Panda değil birlikteyiz. Bugün Panda ile birlikte bir futbol oyunundayız. Probanda. Dostum, dostum hangi takımlısın sen? Şimdi seçiyorum. Başlayalım. Ben Messi. Dostum Mbappe. Mbappe mi daha iyi, Messi mi? Dostum Paris Saint Germain Mbappe'si mi ya dostum? Messi Barcelona'da değil ki. Arkadaşlar Messi'nin yanlış formasını giymişim. <laughs> Gitmişim Barcelona'daki formasını giymişim. Yeni takımım vardı. Tamam, olabilir. Dostum bir gol atarım, kaleye yapışırsın ha. Bak bak laflara bak bak. Gel ilk olarak spin'i çeviriyoruz. Arkadaşlar Goal Clicker adlı bir oyun. Spinimizi çeviriyoruz. Çarkı felek, çarkı felek. Dostum çarkı felek bir şey çıkmadı be. Aa, you got a wins boom. Arkadaşlar boost diye bir şey geldi. Bakalım ne olacak. Gol atma oyunu. Geliyoruz buraya, vuruyoruz. Ah, dostum yalan olduk. <laughs> Abi top nasıl gidiyor? Buraya gelip topa böyle vurdukça arkadaşlar hızlı hızlı vurmaya çalışıyor. Yani güçleniyor bacağımız. Ama şu an hiç Messi değiliz he. Dostum ne Messi ne Ronaldo, şu an çok kötüyüz dostum. Dostum amatörüz. Amatörüz şu anda, profesyonel olacağız ama vurdukça gördüğün gibi daha da ileri gidiyor. Demek ki daha da ileri götürebiliriz o şekilde. Oyunda böyle crates'ler var, yani kutular var. Her zaman olduğu gibi bu click oyunlarında kutular. 10 milyon mu? 10 milyonu sabahtan akşama kadar nasıl yapalım? 500'lük var. Burada ekskluzivler var. Abi bir sürü şey var. Bugün böyle bu oyunda gelişmeye çalışacağız arkadaşlar. Az da olsa Robux harcayabilirim. Bakacağız duruma göre. Auto click 10 yaptım. Auto click 10. Otomatik vuruyor. Otomatik kick. Otomatik kick. Intermission bitti. Aa, Robux değilmiş. Arkadaşlar şimdi click geliyor. 1 0 bas. Click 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 click.
Dostum Mbappe yükleniyor. Messi, bu adam neyin nesi? Bakın aşağıda artıyor.
Onu bayağı arttıracağız arkadaşlar. Bayağı arttırmamız lazım. 50'lere falan gelelim. Abi çok az arttı. Dostum benim binlere geldi dostum. Nasıl binlere geldi Panda? Robux harcadın. Dostum hayır. Aha top almışsın. Dostum Çarkıfelek'ten 10.000 geldi. Allah seni ne yapmış çocuk. Binlik olmuş bu. Arkadaşlar falan bayağı geçmiş. Aha ilk şeyden geçirdim. Messi. O pandaya bakın, 1160 gücü var. Şanslı panda. Üçüncü sıradasın. Vay. Dostum Dünya Kupası'nda en sevdikleri takımı yazsınlar. Arkadaşlar Dünya Kupası'nda en sevdiğiniz takımı yazacak mısınız? Panda diyor. Panda söylüyor, hadi bakalım. Gol. Gol. Ben sıralamaya giremiyorum bile. Panda ikinci ama. Çok güçlenmişsin ya, şansa bak. Taş devrinden kalma bir topu var bunun. Şimdi arkadaşlar 12 yaptık. Bakalım en düşük kutu ne kadar istiyor? 25. Evet 24. 27. Messi kutusunu açmaya gidiyor. Bir kutu açacağım, top çıkacak. Ateşle alevli bir top çıkacak. Sen yok olacaksın. Dostum aynen hayaller dostum. Come on. Arkadaşlar giden dandiği geldi. Aa 25 güç veriyormuş. Yani 25 daha fazla hızlı vuracak galiba. Bakalım. Vur Eropo be. Oo, sıralamaya hala giremiyorum. Sen kaç vuruyorsun abi?
Messi. Messi yalan oldu Mbappe karşısında. Arjantin üzgün. 5 saniye kaldı arkadaşlar. Bitiyor. Panda ikinci bitirdi oyunu. Ben sıralamaya bile gidemedim. Bir dakika şimdi, bir dakika. Kutuların olduğu yere gidelim. Asıl şimdi bomba geliyor. Asıl şimdi bomba. 500'lük 10.000'lik var arkadaşlar. 25'likten açalım abi. Abi en iyisi geliyor. Allah bu ne? Odunlu tree ağaç geldi arkadaşlar. Bu da Goal Kick oyunundaki gibi değişik şeyleri vurabiliyoruz. 35 veriyormuş. 35 de ağacı vuracağız. Arkadaşlar şimdi klikliyorum.
Birlikte abi. Messi yükleniyor. Messi yükleniyor. Ya ben 80-90 sen nasıl 1000 ya?
1100 falan diyor arkadaşlar bu. Dostum Mbappe kolay yetişmiyor. Hemen klikledim. Ağaca vuruyorum abi. Ayağım kırıldı. <laughs> Ayağım kırıldı. <laughs> Ayağım gitti. Ayakkabı gitti. Oo. Pandaya bakın 3. Arkadaşlar gelişmeye hazır mıyız? Arkadaşlar Messi'nin gerçek Messi olduğunu göstermek için hazır mıyız? Hazır mıyız arkadaşlar? Evet arkadaşlar 500 yaptık. Gidiyoruz, Messi yükleniyor. 500'lük yumurta açalım, kutu yani. Messi yükleyeceğiz abi. Oo, ateşli top. 100 veriyor. Hemen gidelim arkadaşlar. Onlara Messi'nin kim olduğunu gösterelim. Yeni topu açtım. Vuruyor be. Oyun bitti be. Arkadaşlar klikliyoruz. Panda tekerleğe vuruyor. Tekerlek çıkmış ona da. Dostum tekerlek döne döne bir gidiyor var ya, fena. Bana gelmiyor şeyler. Üçüncüyüm. Üçüncüyüm. Messi. Bu adam neyin Messi? Üçüncü abi. Haydi. Bütün gücümle vuruyorum. Sağ ayağımla yapıştırıyorum. Sağ ayağımla yapıştırıyorum. Nafile ya. Harbiden var ya. Çarkı felekten buna buz çıktı arkadaşlar. Yapıştır Eron. O 25'e kadar vurabilirim. Haydi Messi. Arkadaşlar ilk 3'e bile giremiyoruz ya. Ağlayacağım abi, ağlayacağım ya. Ağlayacağım bak şimdi, ağlayacağım. Şimdi hemen geliyoruz. 10 binlik diğerini açamıyorum zaten. 500'lükten 2 tane açacağız. En ileri düşsün diye dua edelim hadi. Abi tarih öncesi toplar geliyor ya. Şansıma bakar mısınız?
Uncommon, common, uncommon, common, uncommon. 200'lük veriyor. Çok dandik. Ben gideyim en iyisi Çarkıfelek'te ben bir şeyler çevireyim.
Arkadaşlar Çarkıfelek'te 99 Robux'ta çark çeviriyorum. Çocuğa buradan buz çıktı. Bize de çıkar belki be. Belki bize de çıkar be. Aa, secret top geliyordu. Oo. Bir daha çeviriyorum. Arkadaşlar gizemli top geliyordu. Aha gene geliyor. Aa gelmedi. Oo. Bir kere daha çevirdim. Hadi. Arkadaşlar son kez daha çeviriyoruz.
Aha 10.000. Yes. Uz diyorum. Arkadaşlar iki katı wins kullanıyorum booster'den. Şimdi 10.000 verdi ya bana. Hemen o minik kutuyu açalım. Dostum hemen gittim benim gibi 10.000'lik aldın. Magma Ball. Ateşli topu. Lavlı mavlı. 600 veriyor. Tak abi. Gene de dandik çıktı. Hadi bize bakalım. İlk üçe sokacak mı? Hayır ya. Hala giremiyoruz. 818 gücümüz var, hala olmuyor. Bu nasıl iştir ya arkadaşlar ya. Haydi Eren. 10. seviyeye kadar götürebilirim. Messi. Yok, Ronaldo gelecekti bence. Arkadaşlar çark bir tane daha çevirdik. Oo, 10k daha geldi. Güzel, şimdi gidelim hemen. Bu sefer de nadir bir şey çıksın lütfen ya. Lütfen hadi bunları geçelim. En dandiği çıktı gördüğünüz gibi. Oo, epic geldi panda. Trafik işareti. Bayağı bir trafik dobası mı işareti geldi. Var. 1493 güç verdi. İlk üçe yine giremiyoruz. Panda 3. şu anda. Ben galiba 4. oluyorum. Evet, 4. falanım herhalde arkadaşlar. Yok ya. Evet, şimdi 249 Robux'luk kutuyu açıyorum. Gittikçe Heron coşmaya başladı. Badem o zaman buradan güzel bir şey çıksın. Hadi bakalım. Robux'u bak, Robux harcamaya başladım. Nadir top geldi arkadaşlar. Nadir top bakalım. Aa, nadir top 800 veriyor. Trafik işareti 1000 veriyor. O kadar Robux harcadım. Allah'ım yarabbim. Evet arkadaşlar, şimdi bir rabbit yapacağız. 10.000 wins yaptım. 5000 wins'e bir rabbit yapabiliyorsun dedi. Rabbit dedik, sıfırlandık. Bir tane daha rabbit yapacağım. Bunlar bizim daha fazla wins kazanmamızı sağlayacak. Sonra gidip 500'lük açacağım. Arkadaşlar bir rabbit daha atıyoruz 10.000 wins'e. 500 binlik yumurtayı açacağız arkadaşlar. Arkadaşlar 884.000 wins'im var. Şimdi gidiyorum. Sizin dedim yani 500k daha açacağım diye. Şuraya bir tane daha yapıştırdım. Birinciyim gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi birinciyim. Herkes ağlıyor. Messi, bu adam neyin nesi yerle. Şimdi 500 binlik pro yumurtalar açalım. 10 milyon diyor, 500 binlik aç abi. Ve ooo, Roblox topu geldi. Roblox topu en nadiri 2250 veriyor. Dostum sana helal olsun. Panda tekrar çıktı, şimdi girecek arkadaşlar. Şimdi vur abi. Bu arada hop, aşağıdan nereye kadar gittiğimi görebiliyorsunuz. Birinciyim şu anda. Birinciyim. İşte bu. Aeropopi gücü. Bakın buraya kadar geliyorum. Yolun sonunda X.
Ne haber dostum? Tekerlek gitmiyor herhalde. <laughs> Tekerlek gitmiyor herhalde. Çok iyi gidiyorum ya harbiden Messi.
Messi olup coştum.
Şimdi amacım 500k daha yapmak arkadaşlar. 500 daha yapacağım, sonra bir yumurta daha açacağız. Belki de en nadiri gelir. Evet, 800 oldu arkadaşlar. 10 milyon yapmak çok zor, o yüzden 500'lükleri açacağım. Yani 10 milyonu bu oyunda açması zor. Pro Crates'e geldik yani sonuçta. 10 milyonu nasıl açalım bakın. 249 Robux. Burası da 500'lük. 500'lükte %15'lik geldi. İki tane nadir olanlar, efsaneviler var. Bakalım. Ah be. Arkadaşlar gene Roblox şeyi geldi. Bütün paramla şimdi 10 binlik kutuyu açalım. Bakalım ne çıkacak. Buranın en nadirini düşürmeye çalışacağım. Sonrasında da petleri, topları altın yapma var arkadaşlar. Onu göstereceğim. Pandaya çıkan lastik çıktı. Hadi bakalım en nadiri gelsin buradan. Trafik işareti çıktı. Dostum hepsinden biriktirirsen gold yaparsın. Şimdi hepsinden gold yapacağım. Çünkü çok param var. Daha 260'larda falan. Hepsinden tek tek açıyoruz arkadaşlar. Ve birazdan gold yapacağız. Tek tek açalım. Gold'da bakalım ne kadar verecek, onu da merak ediyorum. Candy ball. Şeker topu. Abi hep dandik çıkıyor ya. Bak Candy Ball geldi yine, common. Gördüğünüz üzere basket yazan şey en pahalısı gelmiyor. Sabaha kadar da açsak gene gelmez. Magma Ball. Magma topu. Saint Ball. Ah Heron Papi. Nasıl bir hayatta şansın var senin? Nasıl bir şansın var senin ya? O gerçekten ya. Yani yoksa bana mı özel değil? Herkese mi böyle? Yani herkes de açsa böyle nadir mi çıkıyor? Panda gitti, tekerlek falan çıktı ilk açtığı zamanlar. Ya bayağı bir açtım arkadaşlar. Bir sürü oldu gördüğünüz gibi. Her birinden parayı da sonuna kadar bitirdik. Mesela şimdi böyle seçip nasıl yapıyoruz ben anlamadım. Craft diyelim. Ha, failed oldu. Yaktık. Top gitti. Failed oldu, gene yandı. Niye olmuyor abi? Ha! Ha! Hepsini seçmemiz lazım. Olmadı. Arkadaşlar gold'u yapamadım ya. Sanırım bir şey yanlış yapıyorum ama anlamadım. Burada da rebirth yaptıktan sonra elmasla upgrade yapabiliyorsunuz. Onu da göstereyim. Şu an elmasın bir tane, o yüzden iki tane olması gerekiyor. Onları yapamadım. Böyle bir oyun, güzel bir oyun. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Topla gol atma oyunuydu. Erol Papi oyunun birincisi oldu. Yine sonunda birinci olduk. Aşırı derecede Robux da harcamadık ama yani sonuçta harcadık gene de. O yüzden arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Bir sürü de topum oldu. Her birinden bir sürü bir sürü oldu ama golda yapamadım. Ona belki sonra gene bakarım. Burada bitiyor. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.